Herkese merhaba gençler, ben Kerem. Bugün ormanda tekrardan Musashi oynuyoruz arkadaşlar. En son videoda Altın Ligi Ligi'ne çıkmıştık. Eğer bu maçı da kazanırsak bir yıldız daha kazanıyoruz ve M V P olursak ekstra bir yıldız daha alacağız. Ee, bu sayede altın bir olmamız daha hızlı olacak. Bunu bir çarpmayalım. Yanlışlıkla ikinci yetenekle başladım çünkü arkadaşlar. Bu arada bizim orta koridorda mirror matchup var. İkisi de aynı karakteri almış. O yüzden bir mid'e bakabiliriz şöyle yalandan. Bu adam minyonu alıyor. Sonra şu yandaki orman yaratığını kesiyor. Bakın nasıl çalıyorum onu, izleyin. Hop bam bam bam. Tak tak biraz da vurduk. Kule menziline girmediğim sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Birazcık hasar yedik olsun. Bizim adamın işini kolaylaştırdık. Siz de arkadaşlar açıklama ve yorumdaki linkten Honor of Kings'i indirebilirsiniz.
Emsalsiz sevgi yine
Oyun tamamen Türkçe ve Türkiye'ye özel sunucuları olduğu için düşük pingle oynayabiliyorsunuz. Ee, aynı zamanda beni de oyundan eklerseniz arkadaşlar, e, ekleyen herkesi kabul ediyorum. Listem bayağı kalabalık oldu şu an. Şöyle ormanımızı dönmeye devam edelim. Bir şuraya bakmak istiyorum. Ee, bir geliyorum, pingi atayım abi. Saldır pingi atayım. Bizim çocuk saldırdı bu arada ama öbür adam kaçtı mı?
dünyayı gez ama bir düello bile kaybetme.
Çok mu uzakta kaldı? Oo, aldı lan. Minyonu, adam minyonu öldü ama arkadaşlar. Bu arkadaş ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun tam olarak? Benim ultim var. Sen birazcık bana saygısızlık yapıyorsun canım benim. <laughs> Öyle bir giriş yok yani. Şöyle hemen minyonları da alalım. Ormanı dönmeye devam edelim arkadaşlar. Bu ne? Ha, burada da ya şu koridorların yanındaki orman yaratıkları hep benim kafamı karıştırıyor diyorum. Bu ne alaka, niye burada falan diye. Hiç alışamadım abi onlara. Şunu da hızlı bir şekilde alalım. Ee, bundan sonra bir base atsak mı? Kesebileceğimiz hiçbir orman kampı yok. Aynen, bir B atalım. Ee, üste dönelim arkadaşlar. Hem canımızı fullleyelim hem de bir aşağı doğru yönelelim. Tamam, canımızı fullledik.
Yerimiz bu alemde veya bir başkası.
Çıkalım şimdi. Önce şu güçlendirmeyi alacağım. Sonra şuraya gideceğim arkadaşlar. Orada bir aksiyon çıkacak gibi hissediyorum. Her an böyle her şey olabilir gibi hissediyorum. Da bu adamlar çok kule altında oynuyor.
Olmanın en azıyım, meydan okuyacak kimse yok.
Aa, bak adamların orta koridoru da geldi. O yüzden çaktırmadan bir şunu alıp çıkacağım ben buradan. Bana gelen giden yok gibi şu anlık. Tamam. Abi dive mi atsak ya? Dive atsak tekler miyiz bu adamları? Beni görmüyor. Aa, beni görüyorlarmış. Beni nasıl görüyorlar ya? Ya oğlum bak, kafanıza vururum. Gelip sizin kafanıza vururum. Sizin oradan çıkmanız lazım. Ben giriyorum oraya abi, giriyorum.
Seçtiğin yola
Ölme pahasına gireceğim.
kullanma.
Çok iyi abi. Bir tane asist aldık. Tüm killleri adam aldı. Biz asist aldık arkadaşlar. En azından oyuna katkımız yüksek. Burada ne oluyor? Bu ne yapıyor? Aha, yetişir miyim oraya? Şöyle bir bastım.
Emsalsiz yine.
Ee, öyle mi olmuş? Çaldım mı? <laughs> Çaldım onu. <laughs> Güzel güzel. Neyse, orman dönmeye devam arkadaşlar. Bu arada siz e, Honor of Kings'i indirip oynamaya başladıysanız hangi karakteri oynuyorsunuz yorumlarda yazın. Ben geçen gün Prince of Lanling'i öğrendim. Dereceli denedim arkadaşlar. Videoda oynadık. Aşırı güçlü bir karaktere benziyor. Şeyi çok iyi. Yani görünmez olup böyle bir anda adamların arkasında çıkmak bayağı iyi. Musashi'nin de şeyini seviyorum, siz söyleyin. E, mobil olmasını seviyorum. Sürekli hareket halinde olabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradaki duvarı önemsemeden geçebiliyoruz.
Şu adama direkt ultiyi basayım mı? Canı da full on, kalkan olarak geri mi alacak? Ha öyleli, tamam. Onur'a şöyle bir yalandan vuracağım. Yemliyorum arkadaşlar. Eğer gelip bana saldırmaya karar verirse kafasına kafasına vuracağım o adamın. Öh, öh, çok vuruyormuş bu adam. O yüzden vazgeçtim arkadaşlar planımdan. <laughs> Ben en iyisi sakin sakin ormanıma dönmeye devam edeyim.
Anlaşıldı.
Da gelip şunu çalmayı denemesin bu adam. Denemez ya, aldım ben bunu. Aha, bizim çocuk ne yapıyor? Dive mı atacağız?
Takımın kuleyi
Oğlum ama ama bak adamın arkadaşı da geldi. Onu kesemeyiz. Ana öldü vallahi, öldü çocuk ya. Oğlum niye öyle girdin ki? Çok gereksiz girdi arkadaşlar, ben anlamadım. Ben vallahi anlamadım hocam. Şöyle bir ormanımızı dönmeye devam edelim. Tamamdır. Ben en iyisi aşağıdan çıkmayayım ya. Sürekli aşağıda bir aksiyon dönüyor. Buradakiler biraz garip oynuyor abi. Şöyle hızlı hızlı gidelim bakalım ne oluyor. Canlar da azmış.
Bir dost katledildi.
Oo, hatta ölmüş bizim çocuk. Bak bu adam şuradan mide yürüyecek.
Benim hatamdı.
Kafasını atlayacağım şimdi. Çalın içinde mi? Değil.
Üzmesine izin verme.
Aa, aşağıya geri inmiş. bir ve üç atar mıyım ben burada?
Hücum!
Hücum hücum. Vuruyorum.
Hükmüne son.
Aa, nasıl aldı lan?
Bir düşmanı
Tamam tamam, ölmedim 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 ölmedim. Oo, bir canla kaçtım. Bir şey söyleyeyim mi? Dönüp Abi dönüp kesecektim de. Ulan ya nasıl saldırdı, nasıl gördü beni? Özlem koş. Özlem de akrep gibi bir karakter almış. Neyi almış Özlem? Ee, Zhang Fei'yi almış abi. Oyunda o kadar fazla kahraman var ki hepsinin adını ezberleyemiyorum maalesef. Bu arada arkadaşlar benim pingimin otuz bir olması çok manidar değil mi? Geçen gün kırk falan da bugün otuza düşmüş. Anlamadım. Her gün ping düşüyor abi oyunda. Yakında Antalya'da yaşayıp on pingle oynayacağım herhalde bu oyunu. İstanbul'da falan oynayanlar büyük ihtimalle daha az pingle oynuyordur da. Benim Antalya'da olmanın kaderi abi. Yapacak bir şey yok. Bu adamlar üç kişi midde ne yapıyor? Yardım lazım arkadaşlar buraya. Ben bir ultiyle gireyim. Nasıl olsa kule var. Nasıl olsa kule var. Kuleye de çok gerek kalmadı. Adamlar da kuleyi almış çaktırmadan. Biraz şu minyonları alalım. Skorumuz gayet iyi arkadaşlar. üç bir bir. üç bir bir. Saldır abi. Oh, eşyamı da aldım. Sadece çarpımız yok. Öyle ufak bir sıkıntı var. Aha aha, bu ne yapıyor? Girsene oğlum. Niye korkuyorsun? Dal dal oğlum, üçe bir kesemez bizi herhalde. Yani kaçabileceğini zannediyor. Bizim tüm skorları ama Alessio alıyor abi. Biraz bizim de skor almamız lazım. Şöyle minyonları bir keselim. Oralarda bir yerde bir aksiyon döner mi acaba? Ya da şu adama dive mi atsak, ne yapsak bilemedim ki. Şu top kulesi. Aa, bunun canı da bayağı azmış. Tamam, ben buraya geldim abi. Bak bak benim gelişe bak. Benim, benim gelişi kes. Önce arkadakine dalacağım.
Çarpı da attım. Tamam, bu adam da kaçabileceğini zannediyor arkadaşlar. Ama öyle bir öyle bir olay yok canım benim. ikide iki mi ver bana. Saldır buna da abi. Oğlum gel saldır, takım savaşına gitme. İlkel bağ. <coughs> İlkel bağ dikkat et. Benim canım niye azalmıyor lan? Ne kadar oğlum, ona hayvan gibi kalkanım olduğu için canım hiç azalmıyor arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Çarpı biraz erken attık. Bu arada ben geldim. Ben çok yanlış girmişim artık. Belki onu alırım. Ah be, unlucky oldu. Çok unlucky oldu. Oğlum biz bu oyunu var, vallahi kaybederiz ha. Eğer böyle oynamaya devam ederseniz.
Düşman üçte üç yaptı.
Düşman niye üçte üç yaptı abi?
Seni üzmesine izin verme.
Oğlum oradan nasıl saldırıyorsun ma? Oha çok saçma. Ne bu? Lam. Lam oynayayım ya ben sonraki videoda. Abi oyun çok zora girdi ya. Bir de adam on dört level olmuş. on dört. Bizim takımın içinde geziyor. Ona direkt ulti basmamız lazım arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Ben bir de ultiyi geliştirmedim yanlışlıkla. İlk yeteneği geliştirdim. Bu arada kovalayın.
Derebeyi ve tren
Kovala abi, kovala kovala yetişiriz. Oğlum kovalayın.
geçiyor.
Gel lan buraya. Gel buraya, keseceğim seni.
Kulen yerle bir oldu.
Bastım ultiye. Ya. Yo yetiştim ki yetiştim ki yetiştim ki yetiştim ki. Abi kaçma, o nasıl bir hız? Kaçla koşuyorsun sen ya? Of. Ne yapıyorsun sen? Sana direkt ultiyi bastım. Abi kill niye bende kalmıyor ya? Herkes benim killlerimi çalıyor abi. Buradan gelen giden yok gibi şimdilik. O yüzden biraz daha iter miyiz? Bir iki tane milyonumuz var burada ama.
Elimdeki kılıçlara layık.
Vallahi itiyor gibiyiz arkadaşlar. Kuleyi aldık sanırım.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Yaklaşma, yaklaşma. Tamam, süper milyonlar da çıkıyormuş. Buna saldırabiliriz. Arkadaşlar gelsenize buraya. Hani alırım ben yine de biraz yavaş aldığım için. Ama hoş, orada bayağı aksiyon dönüyor. Beni unutup ee, buraya gelmeyebilirler. Vallahi çarpım da var. iki bin dokuz yüz vuruyor. dört K, üç K attım. Bam bam bam. Hadi of. Hareket hızı ve hasar arttırıldı. Süper hocam.
Emsalsiz olmalı.
Çok yanlış adama girdik. Oraya oynayamayabiliriz. Tamam, güzel. Takım bir anda oynamaya karar vermiş arkadaşlar. Güzel güzel vuruyor artık takım. Ama bunlar itmeye karar vermiş. Ama ultiyi basmam lazım da. Bastım ultiyi. Çıkartma C C'den, çıkartma C C'den. Abi öldüm ya, onu alamadınız mı? Lam da ölmüş de aynı anda. Yani kendimizi biraz feda etmiş gibi bir şey olduk arkadaşlar. Hadi oğlum oynayın orayı ya. Burayı tutar mıyız? Ben on beş level olmuşum abi. Levelimizi atlatmışız sonunda. Bu adamlar da bizim ormana dönecek ama. Ben sana direkt ultiyle gireceğim. Ben sana sinir oldum. Ben sana sinir oldum. Bizim çocuk da yardım ederse artık. Abi adam adam şunu çalıyor ama çalmasın. Vur şuna, vur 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 vur. Heal'ı da bastım.
Ah, o bu da öldü, güzel. Lama girmemiz lazım. Lama girmemiz lazım. Ultim yok, ultim yok, ultim yok. Geri savruldu. Ee, ben kötü kaldım yine. Ya yapma be. Aha lan burada ne yapıyor lan?
Sanarsan
Lam oldu. Balalam. Lamı yatırınca direkt oyunu winliyoruz arkadaşlar ya. Burada toplanmamız lazım. Aynen aynen aynen.
asla gelmeyen bir yolculuk.
Ben ultiyle girerim birine. Abi bana bana niye herkes bu kadar vuruyor ya?
Düşman
Tamam, bu adamı aldık da.
Bir düşman katledildi.
Ee, oraya nasıl gir? Şöyle girdim.
Düşmüle
Yine kendime feda ettim. Ölmedim. Geliyorum geliyorum. Şimdi buradan toplan abi. Adamlar iki kişi, biz dört kişiyiz. Alırız her türlü. Lamı da kesin.
Bir düşman
Tamam. Lam da öldüyse abi bu oyun burada biter. Koş koş. Bu oyun çok fazla kill alamadık arkadaşlar. Biraz daha böyle e, takım odaklı oynadık. Bu arada ultim gelirse çaktırmadan ona bir dalabilirim. Derken oyunumuzu bitiriyoruz. G G. Bir yıldız aldık. M V P olamadık tabii ki. yüzde altmış üçünden daha iyi oynamışız. M V P Alessio olmuş abi. Alessio'nun skoru kaçmış? on üçe beş oynamış. Yani bir zahmet o adam olsun yani. Dediğim gibi oyunu açıklama ve yorumdaki linkten indirebilirsiniz. Beni de eklemeyi unutmayın. Bakalım başka istek var mı? Şu anlık istek yokmuş. Herkesi kabul ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.